AK Partimiz 23 yıldan beri iktidarda. Dünya siyaset tarihinde bu kadar uzun süre kesintisiz en yüksek oranda seçimler kazanarak iktidarda kalabilen parti örneği çok yok. Bizim kendi demokratik siyasi hayatımızda da ilk kez bu derece uzun süre iktidarda kalan AK Partimiz ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu başarıyı sağladı. Geçmişte işte Menderes döneminde bir 10 yıllık, sonrasında cuntacılar tarafından önü kesildi. Rahmetli Özal bir 7 yıllık başarıyla devam eden, bugün de vefat yıl dönümü. Mekanı cennet olsun. Onun hayallerini Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirdi. Hatta daha fazlasını, belki kat be kat fazlasını hem yüksek standartlı demokrasiye kavuşma noktasındaki mücadelede hem de kalkınma hamlelerinde, eser üretmede onun hayallerinin de ötesinde icraatlara sahne oldu ülkemiz 23 yıl içerisinde. Tabii AK Parti'nin bu derece uzun süre iktidarda kalmasının sebebi ne olabilir? Bunun en önemli sebebi iktidarda milletin sesi olması, milleti gibi düşünmesi, kadrolarının milletin taleplerine duyarlı olması ve icraatçı olması, kalkınmacı olması, ülkemizi vesayetçi anlayıştan, darbeci anlayıştan arındırarak, cuntacı anlayışı tarihe gömerek Türkiye'yi yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşturması çabasından dolayıdır. 12 Eylül'de bir sağdan bir soldan diye darbecilere destek olan bir yargı sistemi vardı. 28 Şubat'ta darbeciler karşısında adeta cübbelerini seren yargı mensupları vardı. Vesayetçi, darbeci anlayışa destek olan bir yargı anlayışı yerine bugün darbecinin karşısında duran, cuntacının karşısında duran, milletin hakkını, hukukunu savunan, insan haklarını savunan bir yargı sistemine kavuştuk. İşte hazmedilemeyen de bu. Bunu hazmedemedikleri için sürekli adalete yönelik, yargıya yönelik bir takım saldırıları hep beraber görüyorsunuz. Yargımız her zamankinden daha bağımsız ve tarafsız bir şekilde görevini yapıyor ve millet iradesine ve demokrasisine saygılı bir şekilde milletin hakkını, hukukunu sonuna kadar savunuyor. Yolsuzluktan da hesap soruyor, teröristten de hesap soruyor, yanlış yapandan, hukuka aykırı davranandan hesap sormaya devam edecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Ülkemizi yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşturmanın mücadelesinden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Kanunlarımızı hepsini yeniledik. Anayasamızda gerçekleştirdiğimiz reformlarla hak arama yollarını artırdık. Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısı, Yüksek Askeri Şura'nın yapısı, Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısı hepsi demokratik hukuk devleti ilkelerine uygun hale getirildi. Anayasada sıkı yönetim ilan edilebilir diye madde vardı. Bunlar hep milletimizin onayıyla kaldırdık. Darbecilerin yargılanamayacağına yönelik maddeler hepsi milletimizin evet oylarıyla bunlar değişti. Tabii biz bunu yeterli görmüyoruz. Diyoruz ki yeni bir anayasaya da ihtiyacı var bu ülkenin. Darbecilerin yazdığı bir anayasayla değil, milletin temsilcilerinin mecliste yazdığı ve onayladığı ve millet tarafından da kabul gören bir demokratik, sivil, katılımcı bir anayasayla Türkiye yüzyılına başlamamız lazım diyoruz. İnşallah şimdi en önemli hedeflerimizden birisi de terörsüz bir Türkiye. 40 yıldan bu yana bu ülkenin gelişmesinin, kalkınmasının önünde en büyük engel terör örgütüydü. Ve binlerce şehit verdik. Maddi, manevi çok kayıplarımız oldu. Şimdi bundan sonra bu ülkede terör olmasın, terör örgütleri olmasın. Çocuklarımız, geleceğimiz, gençlerimiz huzurlu bir geleceğe kavuşsun. Bunun mücadelesini yapıyoruz. Ve yapılan çalışmalar var. Terörsüz Türkiye'nin eşiğindeyiz. Ve inşallah terörün kendini feshettiği, silahların bırakıldığı bir döneme geçerek ülkemiz için yeni bir dönemi inşallah başlatacağız.
Tamam, geri çıkalım, geri çıkalım, geri.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Evet, hoş bulduk, sağ olun.
Tamam. Tamam, sen görüyor musun?
Yoğun musunuz diye sormayacağız.
Sayın Bakanım, bir kare fotoğraf alabilir miyiz arkadaşlarla beraber?